Seçimin sonucunu öğrenen Fenerbahçe taraftarı bakın ne yaptı. Kasımpaşa ile oynanan maçta Fenerbahçe taraftarları, seçimin sonucunu öğrenmesinin ardından Saadettin Saran'ın başkanlığını kutladı. Sarı lacivertli taraftarlar, oley, oley, Saadettin Saran. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran, tezahüratlarında bulundu. Trendyol Süper Lig'in altıncı haftasında Kasımpaşa ile Fenerbahçe karşı karşıya geldi. Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda oynanan maça Fenerbahçe'de gerçekleşen seçim damga vurdu. Fenerbahçe taraftarından tezahürat. Fenerbahçeli taraftarlar, başkanlığa seçilen Saadettin Saran'ın seçim zaferini kutladı. Tribünlerin Saadettin Saran lehine tezahürat yaptığı, oley, oley, Saadettin Saran. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran, sözlerini sarf ettiği görüldü. iki yüz elli yedi oy farkla bitti. Saadettin Saran, Ali Koç'u geride bırakarak Fenerbahçe'nin yeni başkanı seçildi. Yapılan açıklamaya göre Ali Koç, on iki bin altmış sekiz oy, Saadettin Saran ise on iki bin üç yüz yirmi beş oy aldı.